Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize kolay gelsin. Dell Inspiron e, en hatırlayamadım. <laughs> Özür dilerim. E, şöyle bakalım, elli beş yirmi. Evet. elli beş yirmi serisinde standart kronik sorunlardan bir tanesi hoparlörün patlaması arkadaşlar. Hoparlör yırtılıyor içeriden. Ee, bunun çözümü nedir, ne değildir? Hoparlörün değişmesi gerekiyor. Şu gördüğünüz kısmın, şu hoparlör kısmının değişmesi gerekiyor. Ee, Türkiye'de yani sahibinden nokta com'da şurada burada ikinci el sıfır bulmak zor oluyor, bulunmuyor. Ben şöyle bir şey yaptım. Hurdalardan bir adet şöyle bir hoparlör söktüm arkadaşlar. Hoparlörü şu şekilde şuraya oturtturduğunuzda gayet güzel ses alınıyor. Ee, ben bu şekilde bir çözüm ürettim arkadaşlar. Başka tarzda e, üretim, çözüm bulabilen varsa paylaşırsa seviniriz bizler de. E, yuvarlak şekilde hoparlör bulamadım. Yerine oturtturup kendi kabıyla beraber güzelce şuraya oturtturmak isterdim ama maalesef ona uygun bir şey bulamadım. Bu şekilde bir şey uydurdum. Testini yaptım. Gayet güzel sesi çıkıyor. Teliften dolayı paylaşamıyorum. Güzel sesi oldu yani. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.